Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz yokken bir yeni oyuncu aldım ben. Kaan'ı burada bak ama ben bastım santrafora. Şimdi bunu ben bak gördüğünüz gibi bilgiler diyelim. Hiç derece yükselme seviyesi olmamış. Ben bunu yüz ona basacağım. Doğru duydunuz. Hatta yüz on bire bile basabilirim. Şu paketi açalım hemen. Siz yokken bayağı bir görevi tamamladım ben. Nerede o paket? Şu takaslardaydı galiba. Yoksa çok üzülürüm. Bak açmış olmayayım bu paketi. Sizle açacaktım. Ha burada. Şu. Ay nerede? Nerede? Hayır. Hayır ne? Burada. Burada. Evet aldık. Geliyoruz fasulyenin faydalarına. Evet. Bilgi diyelim. Macherino. Bir tane Macherino. İkinci Macherino. Yani üç Macherino etti. Ve Ragnarok fişi. Aa, antrenman aktarımıymış. Tamamlandı, tamam. Arkadaşlar. Vakit kaybetmeden bunu ben yüz dokuz oldu. Uy. Şimdi yüz on be kardeşim. yüz on be. yüz on. yüz on. İlk yüz on oyuncum. İlk. Oha ya. Yükselemiyor. Hocam bu kadar yüz on oyuncu yaptık ya. <laughs> Kime basak? Gerrard. Sıfır ya. Kardeşim. Palmer. Ne basak yok. Bu da sıfır. O zaman biz sağ bek basak. yüz sekizlik Alexander Arnold. Hala mı? yüz sekiz Deniz ya. Otomatik kur. yüz altı. Oo. Ya. Neyse şunu takasla verelim biz. İkisini. Siz yokken bana o çıkmıştı yüz sekizlik. Bin oldu. Bir şey yok. Ne bu? Ver şunları.
Arkadaşlar yeni şarkı geliyor. Bu videodan sonra gelir yani. Ama bilmiyorum. Çünkü daha ayarlamadım. Şarkıyı hazırladım ama daha ayarlamadım. Parası gelmiş. Neyse kardeşim, ilk yüz onluk oyuncu. Uf. Benim Kağına değiştirirdim ama yok. Bilgiler diyelim. Antrenman. Otomatikse yap lan yirmi. Kimleri alıyor bir bakayım. O alsın lan, bir şey olmaz. Defansı kötü olsun, o da defansı oynamayacağı için. Hmm. Nitelikler, özellikler, rulet, beceri hareketi, uçarak up. Harekete bak. Adam seksen kilo, otuz üç yaş. Bilgiler böyle. Ama oyuncu bayağı iyi. Antrenman. Kaç kez antrenmana geldim dedim, o şeyi bulmaya çalışıyorum. Bunda yok. Bellingham'a bak. Gökkuşağı yapmasını istiyorum be kardeş. Doğal yetenek. Dördden kaçınmaz. Bir şunu deneyelim mi arkadaşlar? Deneyelim biz. Teke tek de oynayalım. Ne oluyor ya? Bismillah diyoruz. Teke tek biraz zor olacak. Kolay ya. Aynen kolay. İnşallah öyle olmaz ya. yetmiş sekiz, yetmiş bir, yetmiş iki sıkıntı çünkü. Ben de bazen tutukluluk yapıyor baksana. Bak benim kadrom bu. Onun kadrosuna bakın. Bu nasıl şey ya? Nasıl yetmiş iki yetmiş birlik bir kadro ya? Aklım almıyor ya. Kardeş internetin. Uf! Zardes! Zardes gidiyor Zardes! Uf! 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 Vurdu. Ya böyle internetin ya. Böyle internetin ya.
Durun bir arkadaşlar ya. Arkadaşlar internet yüzünden Almada ile gol attım. Bakın izleyin golü. Yap lan. Sap bildirim. Şu Zardes'e verin topu. Deneyemedik ama ya. Kardeş sal. Zardes'e ver topu. Zardes neredesin? Politanya ama bu ya. Lan nereye bırakıyor? Ayağının yayına. Verin Zardes'e. Uf. Uf. Zardes yapacağımış. yüz onluk oyuncu dedik o kadar. Çok kötü oynuyor be kardeş. Aha. Roberto. Oğlum Zardes niye orta saha oynuyor? Oğlum vallahi deneyemeyeceğim bu maç. Yenmeye odaklıyım. Vur. Uy. Zardes gol attı. Uy. yüz onluk santrafor. Hmm. Bu vurdu olmadı. Zardes. Denedik. Oyuncu iyi ha. Ve öneririm ama alabiliyorsanız tabii ki. Zardes yazın. Dur. Adın, adına bakacağım. İstiyorsanız üç tane Macherino'nuz olmalı. iki tane. Adam yere serdi bizi. Şöyle Gerrard. Olmadı. Yok lan. Verin. Ne oldu? İlk yarı mı bitti kardeş? Neyse burada internet çekiyor. İkimizin interneti de iyi. Neyse ben oyunuma odaklanayım. Lan adam gidiyor, adam düz sürüyor topu be kardeş. Ay. Of. Zor kurtuldu. Hoppa adam o. Zardes. Zardes. Zardes mükemmel çalım. Zardes. Zardes gidiyor Zardes. Zardes vurdu gol. Mük bir çalım. Kendi etrafında golü izleyin arkadaşlar. Döndü bir şeyler. Oy! Adamı nasıl düşürmüş gördünüz mü? İşte arkadaşlar bunu öneririm size. İki tane Macherino'muz olması gerek ama. Bu oyuncuyu istiyorsunuz. dört yüz tane de futbolcu. Uy Zardes hat-trick mi yapacak yoksa Zardes? Zardes, Zardes vurdu, ceza sahası dışı olmadı. Zardes senin ayağının yayına. üç geliyordu lan Zardes.
Adam çalımladı. Arkadaşlar bizim film geliyor. Lan adam beşlikten. Hoppa. Hayır. Gol yedik. Ya neyse iki sıfır boş ver. üç sıfır. üç birdi. Lan geçsene kardeşim. Neyse. Bizim film şeyde geliyor. Adı neydi? Hani bir hafta sonra ama çok hani ne zaman geleceği belli değil. Ben Minecraft'ta şehir kuruyorum. Of Zardes. Zardes gidiyor Zardes. Zardes. Zardes çalımladı. Zardes. Zardes senin kafanı. Alma da alsana lan. Kinella uçuyor. Hadi Kinella, hadi Kinella uçuyor. Uf. Zardes. Zardes. Mük bir çalım. üç mü geliyor? Gomez'i çalımladı. Vurdu. Senin ayağına. Lan Twitter reklamı yapılıyor. Nerede Zardes? Zardes'e ver lan. Zar Zardes'e ver be kardeş. Oy. Ya voley çektim, gol olacak sandım. Olur mu ceza sahası dışından voley? Kardeş Roberto Carlos'u geçemeyeceksiniz. Ama ne oldu ya? Neyse. Yendik arkadaşlar bu maçı. Sıkıntı yok mu? Bu maç yenilirsek yenilmedik. Bizim santrafor iyi oynadı. yüz dokuz gen ne zaman alacağım? Hadi be kardeş geç. Bak Zardes, Zardes almada. Gomez'in yerine de ben ataydım. Bak kaleyi bulan şutlar dokuz sekiz. Ben onunki bir, benimki sekiz. Topa sahip olma lan onun nasıl? Pas isabeti benim nasıl ya? Faul ikimizin de sıfırdan, benim bir tane faulüm yok mu kardeşim? Aha bir yıldız. Maç ödülleri. Çok iyi bir şey geldi. Prove diyor, bu ne biçim? Oğlum hediye mi? Neyse arkadaşlar, video bitti. Abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Video bitti. Bay bay.